Revaçta olan öğretmenlik, avukatlık, doktorluk ve benzeri tür mesleklerin yerini yakın gelecekte yeni teknolojilerin alacağını söyleyen konunun uzmanları değişim ve yeniliğe dikkat çekiyor.
Hayatın ilk 25 yılında eğitim al, sonra 25-30 yıl boyunca bu eğitimle çalış, para kazan, sonra emekli ol döneminin sonuna geldik. Hukuk ve tanı amaçlı sağlık hizmeti için insan çalıştırmaya gerek kalmayacak bir yeni dünyaya doğru gidiyoruz. Peki banka, ulaşım, posta, ticaret, tarım, sağlık, kısaca her şey değiştiyse bizim çocuklarımız ne olacak, ne iş yapacaklar, hangi alanda eğitim alacaklar? Ama bir taraftan talebin arttığı işler de olacak ve bunların başında data analizcileri, data bilimcileri, yapay zeka ve makine öğrenmesi uzmanları, dijital pazarlama stratejistleri, proses süreç otomasyon uzmanları, iş geliştirme uzmanları, dijital dönüşüm uzmanları, bilgi güvenliği analistleri, bizlerin artacak bu nitelikli iş gücüne ne kadar yakın ve uygun olacağımız. Bu da gelecek 10 yıl içinde çalışma hayatındaki insanların en az %50'sinin yeni yetkinlikler kazanması gerekliliğini gösteriyor. Yani artık yaşadığımız süre boyunca öğrenmeye, kendimizi adapte etmeye ve geleceğe hazır olmak zorundayız. 1.8 milyar genç iş hayatına katılacak. Hem bu 1.8 milyar gencimize iş bulmak, hem hali hazırda çalışanları verimli olarak çalıştırmaya devam etmek gelecek 10 yılın en önemli konusu.